Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yanardağ yapacağız. Yanardağ derken yani bende hazır yanardağ olmadığı için ben bardakla yapacağım. Yani ateş olmasa bile fışkırma yapacak bu yanardağ gibi. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz deterjan, çamaşır deterjanı birazcık ekliyoruz bardağımıza. Ekledik. Karbonat. Karbonatımızı ekledik arkadaşlar. Ve üzüm sirkesi. Evet arkadaşlar, üzüm sirkemizi de ekledikten sonra başlasın. Haydi bakalım. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar, tepkime başlıyor. Gördüğünüz gibi üzüm sirkesi hemen kendi dışarıya atıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, biz üzerine bunu limon sıksak. Görüyor musunuz kendini nasıl hemen dışarı atıyor? Bu karbonattan dolayı olmalı bence. Evet, biraz daha ekledim çamaşır deterjanı. Üzerine biraz daha karbonat ve biraz daha sirke. Az bir şey. Ve bu daha da hızlanıyor. Köpüğü daha da dışarı atıyor gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim size. Bu kimyasal bir tepkime arkadaşlar. Bu kimyasal tepkimeden dolayı bu kendini dışarı atmış bulunmakta. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.